Saygıdeğer ve kıymetli izleyicilerimiz, 3 Şubat 2024 gününden hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere Anadolu Halk Ozanları Derneği'ni ziyarete geldim ve sizlere bugün iki adet eser seslendirmek istiyorum. Şimdiden iyi dinlemeler. Gerçekleri yazacağım, ben halkımın ozanıyım, bütün yurdu gezeceğim, ben halkımın ozanıyım. Ozanıyım, ozanıyım, ben ülkemin ozanıyım, hiçbir kuvvet susturamaz, ben halkımın ozanıyım. Bu çektiğimiz dert bizimdir, bayrak bizim, yurt bizimdir. Kürdü Türk'ü kardeşizdir, ben halkımın ozanıyım. Alevi Sünni kardeşiz, ben halkımın ozanıyım. Ozanıyım, ozanıyım, ben ülkemin ozanıyım. Hiçbir kuvvet susturamaz, ben halkımın ozanıyım. Uyanıp da kalkmak gerek, meşaleyi yakmak gerek. Birlik dirlik olmak gerek, ben halkımın ozanıyım. Birlik dirlik olmak gerek, ben halkımın ozanıyım. Ozanıyım, ozanıyım, ben ülkemin ozanıyım. Hiçbir kuvvet yıldıramaz, Ben halkımın ozanıyım. Mahmut beni dövseler de, zindanlara koysalar da, diyar diyar sürseler de, ben halkımın ozanıyım. Diyar diyar sürseler de, ben halkımın ozanıyım. Ozanıyım, ozanıyım, ben ülkemin ozanıyım. Hiçbir kuvvet susturamaz, ben halkımın ozanıyım. Evet sevgili dostlar, şimdi de bir usta eser okuyacağım. Her tarafı çiçek olsa, gül olsa, baba ocağına benzemez gurbet. Sofralar kurulsa, bal börek gelse, baba ocağına benzemez gurbet, benzemez gurbet. Sofralar kurulsa, bal börek gelse, baba ocağına benzemez gurbet, benzemez gurbet. Bu sarayı köşkü bana verseler, açıp kollarını kanat gerseler, şu benim önüme de cennet kursalar, baba ocağına benzemez gurbet, benzemez gurbet. Kuş olsam da uçsam sılaya doğru, canımdan çok sevdiğim şu iki yavrum. Alıp getirseler o nazlı yari, baba ocağına benzemez gurbet, benzemez gurbet. Alıp getirseler o nazlı yari, Baba ocağına benzemez gurbet, benzemez gurbet. Kulturabim gurbet yolumu bağlar, ayrılık hasretlik ciğerim dağlar. Bana yol vermez ki gelem sıralı dağlar, baba ocağına benzemez gurbet, benzemez gurbet. Bana yol vermez gelem sıralı dağlar, baba ocağına benzemez gurbet, benzemez gurbet. Evet sevgili dostlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Eyvallah.